Karaman Lalesi dünya markası olma yolunda. Muhteşem görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'ın Kazım Karabekir ilçesi Kızılkuyu köyünde üretilen lale soğanları, Rusya'dan da talep görmeye başladı. Hollanda'da uzun süre lale soğanı üretiminde çalışan Latif Ateş, Türkiye'ye kesin dönüş yaptıktan sonra iki bin on beşte doğup büyüdüğü köyünde babadan kalan tarlalarında lale soğanı üretmeye karar verdi. Lalelerin çiçek açmasıyla köy, beklenmedik şekilde ziyaretçi çekmeye başladı. Kızılkuyu köyü, lale bahçesi sayesinde bölgenin en bilinen köyü haline geldi. Covid on dokuz salgını nedeniyle iki yıldır ziyaretçi alınmayan bahçe, bu yıl çiçeklerin açmasıyla yeniden ziyarete açıldı. Atlas Lale Soğanı Üretim Firması'nın sorumlusu Mert Durgut, bu yıl kırk dekar alana yüzde doksanı lale soğanı, diğerleri de sümbül, nergis olmak üzere üç çeşit soğanlı bitki ektiklerini söyledi. Burada yaklaşık kırk beş çeşit lale ürettiklerini ifade eden Durgut, salgından dolayı iki yıl bahçemizi ziyaretçilere açamamıştık. Bu yıl salgının etkisi azalınca bahçemizi ziyarete açma kararı aldık, diye konuştu. Karaman'dan muhteşem görüntüleri ve açıklamaları ekranlarınıza getiriyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde.
Karaman ili, Kazım Karabekir ilçesi, Kızılkuyu Lale Üretim Çiftliğimizdeyiz şu anda. Burada yaklaşık olarak kırk beş çeşitten fazla lale üretmekteyiz. yirmi iki bin yirmi bir yıllarında pandemiden dolayı tarlalarımızı ne yazık ki ziyarete açamamıştık. Bu yıl pandeminin etkisi ülkemizde azaldığından dolayı tarlalarımızı ziyarete açma kararı aldık. Ee, ve yaklaşık olarak günlük bin arabadan fazla, ortalamaya vurursak iki bin üç bin kişiden fazla, e, ziyaretçi kabul etmekteyiz. E, bu ziyaretçiler toplamda, e, on gün içerisinde tarlalarımızı ziyaret ediyorlar. Ziyaretin sonunda da, ziyaret bitim tarihimizin ertesinde de lalelerin taç yapraklarının kırım işlemlerine başlıyoruz. Bu kırım işlemleri de ortalama dört gün sürmekte. O dört günde de ortalama, e, günlük bin ziyaretçiden fazla insanlar, e, kırımı izlemek için gelmekte. Kırımları elle yapmaktayız. Makine hasatımız, e, şu anda mevcut değil ama, e, ekim ve, e, sökümleri tamamen makine yardımıyla, makine hasatıyla yapmaktayız. E, Türkiye'de yaklaşık iki yüzden fazla belediye ile çalışmaktayız. on ülkeden fazla ülkeyle çalışmaktayız. E, zincir mağazalarla çalışmaktayız. Son zamanlarda Ukrayna-Rusya geriliminden dolayı Avrupa Birliği, e, Rusya'yla, problemler yaşadığından dolayı e, Hollanda özellikle Rusya'ya artık e, ürün göndermeme kararı aldı. Rusya'nın da SWIFT'ten çıkarılmasının büyük bir etkisi oldu. E, şu anda gelen ziyaretçilerimizin büyük bir kısmı e, veya müşterilerimizin büyük bir kısmı Rusya'dan gelmekte. E, yaklaşık üretimimizin bu yıl e, nasip olursa yüzde onunu Rusya'ya göndermeyi planlamaktayız minimum. on milyondan fazla bu yıl e, lale üretim bekliyoruz. Lalenin yanında sümbül, nergis, üzüm sümbülü, e, yıldız çiçeği gibi üretimlerimiz de mevcut.
Köyümüze katkısı çok büyük. Yani bunu hem ekonomi olarak hem köyümüzün tanıtım yönüyle alakalı çok büyük katkısı oldu. Örnek bir çiftçilik yapıyor Latif abi burada. Gördüğü gibi laleler yani diğer üreticilerimize de inşallah örnek olur. Onun dışında bir de süt mısırı üretimi yapıyor. Yani oldukça başarılı. Allah razı olsun. Yani köyümden ekonomi olarak da desteğini esirgemeyen bir çiftçimiz. Köyümüzün tanıtımında çok büyük bir etkisi var. Günlük bir on beş gün hesap edersek yani günlük iki bin civarında ziyaretçi geliyor. Yani on beş gün tarif ettiğimizde yani milyonlarca kişi ziyaret ediyor. Yani yurt dışından gelenler oluyor. Yani gerçekten e, köyümüzün ismi duyulmaya başladı. Yani bir yedi sekiz yıldır.
Çocuklar e, memnun kaldı mı?
Çok mutlu oldular. Bu şöleni görmek bizim için de çok büyük bir e, ne diyeyim neşe oldu. Gönlümüz gözümüz açıldı. E, Vali alakalı olarak da çok memnun kaldık. İsminiz neydi? Unuttum. Mert. Mert Bey'e de teşekkür ediyoruz. Buraya gelip izin verdiği için, gezmemize sağladığı için teşekkür ediyoruz.